Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen kutlu Nebiye salat ve selam olsun. O Nebinin mübarek ellerinde yetişen, adını bilip bilmediğimiz bütün ashab-ı kiram efendilerimize selam olsun. O ilk günden bugüne kadar yolumuzu aydınlatan bütün hocalarımıza, alimlerimize, üstadlarımıza, meşayihimize, şehitlerimize, salihlere selam olsun. Yer Kayseri olsa bidayette Furkan Doğan'a selam gelecekti. Yer Diyarbakır olsa bidayette Ali Haydar Hoca'ya, Yasin Börü'ye selam gelecekti. Yer Adana, Çetin Topçuoğlu'na binlerce selam olsun. Aziz kardeşlerim, bu kardeşiniz siyerle uğraşan bir kardeşiniz. Sıradan bir siyer kitabı alsanız, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu hayatından şöyle bazı sayfaları okusanız, en çok geçen kelimeleri de bir not defterine not etseniz, inanın karşınıza çıkacak olan 10 tane kelimeden ikisi şudur: genç ve ev. Ben bunu denedim. Denemenizi isterim. Sıradan bir siyer kitabı alın ve bunu yapın. Şimdi konumuz genç. Ben ona evi de ekleyerek sizin nazarlarınıza 14 asır sonra Adana'dan diriliş adına gençliği konuşacağımız şu zeminden 5 tane ev, 5 tane genç söyleyeceğim. 21. asırda sahabenin iklimini takip ederek yeniden bir kez daha çağın sahabisi, çağın şahidi olma adına azıklarımızı almamız için asr-ı saadetin o güzel iklimine sırt dayayacağız. Çünkü şunu bilir, şunu söylerim. Ne zaman İslam ümmeti Medine'ye, nübüvvet iklimine, risalet iklimine sırtını dayadıysa adam oldu, adam yetiştirdi. Ne zaman sırtını Medine'den çevirdiyse, başka şeylere yaslandıysa adamlığını da kaybetti, izzetini de kaybetti.
Bir kez daha biz hem adamlığı hem izzeti kazanmak istiyorsak, başkaları başka şeylere yaslansın, bizim başkalarıyla işimiz yok. Ama biz la ilahe illallah diyen insanlarsak bizim arkamızda Uhud olmalı, bizim arkamızda Bedir olmalı, bizim arkamızda Hendek olmalı, bizim arkamızda Mute olmalı, bizim arkamızda Tebuk olmalı, bizim arkamızda cihana medeniyet öğreten Medine olmalı, İslam medeniyetin yatağı olan Mescid-i Nebevi olmalı. Aziz kardeşlerim, Nureddin Hocam çok güzel bir şey söyledi. Hazreti Üsame'den ona da kurban, babasına da kurban. Radıyallahu anhuma, Zeyd bin Harise'nin oğludur. 17 yaşına dikkat çekti. Bu öyle sıradan bir şey değil. İman ettiğimiz peygamberimizin hiçbir adımında kendiliğinden olan bir şey yoktur. Alemlere rahmettir. Alemlere rahmetin nasıl olacağını, nasıl ulaşacağını attığı her adımla göstermiştir. İşte biz peygamber mektebinden, peygamber ikliminden konuşmaya başladığımız an her adımında hikmet olan, her adımında ders olan bir yüce mektepten konuşuyoruz. Bugün İslam medeniyetinin temellerine baktığınız zaman 5 tane ev görürsünüz. Darul Erkam, Darul Ammar, Darul Ebubekir, Darul Esad, Darus Sad. Bu 5 tane ev, 5 tane delikanlıyla aleme Müslüman nasıl olur? İslam insanı nasıl olur? Risalet davasına nasıl mensup olunur? Nasıl gerçek manada mücahit olunur? Müvahhid olunur? Bunu gösterdiler. Birinci ev Darul Erkam. Kaç yaşında biliyor musunuz? Erkam bin Ebil Erkam, Ya Resulallah evim evindir dediği zaman, dikkat buyurun, 18 yaşında ve evliliğinin ilk aylarında, daha bugünün ifadesiyle insanlar balayındayken, Amcalarından duymuş Peygamber aleyhissalatü vesselama ait bazı sözleri ben kaynağından duyayım diye Resulullah'ın huzuruna uzanmış, huzuru Nebi'de sorular sormuş, cevaplar almış, sonra Allah Resulü'nü tasdik etmiş, peygamberi evine davet etmiş, evini gezdirmiş, peygamberden beklemeden evim evindir ya Resulallah demiş. Darul Erkam demek ne demek biliyor musunuz? Ömer demek. Daha ötesini lazım mı? Osman demek. Abdülesed demek. Ebu Ubeyde demek. Osman bin Mazun demek radıyallahu anhum ecmain. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam o 18 yaşındaki bir delikanlının evinden adını saydığım ve sayamadığım yüzlerce insan yetiştirmiş. Hazreti Ömer 6. yıl gelip o evde iman ettiği zaman 129. Müslümandı. O ev 130 tane insana yatak olmuş, mektep olmuş, yiğitler yetiştirmiş. Ey benim bu çağdaki gencim, hiçbir şey yapamıyorsun. Evin de mi yok? Aç evini Risaletin iklimine, aç orada Kur'an oku. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu sözlerini oku. Çağır mahallenin gençlerini, diz dize ver, Allah'ın kitabını öğren. Başkaları saatlerini başka yerde harcasınlar ama sen kendine Erkam'ı model aldın. Erkam'ın ayak izlerine basarak yürüme adına bir karar verdin. Evleri Darul Erkam yapmanın yolunu ondan öğrenerek apartmanda yaşasan, tek katlı evde yaşasan, nerede yaşarsan yaşa, Darul Erkam bir ev ismi değil, Darul Erkam bir mektep ismidir. O mektep olma adına gayret göster. Aslında Erkam bin Ebil Erkam ve onun o kutlu evi Darul Erkam, İslam'a hizmet noktasında olmazsa olmaz bir kavram olan marifeti bize öğretir. İkinci ev Darul Ammar. Ammar bin Yasir'den bahsediyorum. Genç ama kaç yaşında? Biz hep Çağrı filminden midir nedir aklımızda öyle kalmış. Zannederiz ki Ammar bin Yasir gencecik bir delikanlı. Hayır, yaşı biraz ilerlemiş. O Müslüman olduğu zaman 46 yaşındadır. Ancak Vallahi 18 yaşındaki delikanlılara taş çıkartacak kadar yiğit, imanı genç bir insandır. Kim dedi ki gençliğin yaşı var? Biz 93 yaşında Ebu Eyyub el-Ensari gibi bir delikanlı tanımışız. Yaş mı söker bize? Hiçbir zaman, hiçbir zaman biz o yaşa takılmadık. Zannetmeyin ki bu iş erkek işidir. Ben hanım kardeşlerime de bir şey söyleyeyim. Biz 86 yaşında devenin üstünde zor dururken ta Kıbrıs adasına gemiyle giden Ümmü Haram'ın ayak izlerini takip edenleriz. Vallahi ne bizim için yaş ne de baş önemlidir. Aslanı gördüğünüz zaman aslanın cinsiyetini sorgular mısınız? Aslan aslandır. Erkek olsa dişi olsa ne yazar? Biz böyle bir aslanlar yetiştiren bir ümmetin çocuklarıyız elhamdülillah. İşte Ammar bin Yasir 46 yaşında evini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetine açtı. Cemaatle namazlar kılındı o evde. Aleme Ammar bin Yasir metanet öğretti. İslam mı? Bedeli var bunun. Hak dava mı? Batıl bundan rahatsız olur. Batılın rahatsız olması hakkın sesini kısması demektir. Öyleyse ey bu çağın genci, belli şeyler sana ulaşınca niye sen ortalığı velveleye veriyorsun? Ammar'ın imanı şu kadardı, koca bir dağdı. O Yasir ve Sümeyye'nin gözleri önünde, annesi ve babasının gözlerinin önünde şehadetine şahit oldu. Sen onu tartamayabilirsin, ben de tartamayabilirim. Beni ve seni bu çağda sosyal medya, internet, televizyon, elindeki telefon imtihan aracı olarak karşılayacak. Var mı metanetin la demeye? Eğer la dersen arkasından la ilahe gelecek. Bütün çağın putlarına la diyeceksin. Bir la da seni Allah'tan alıkoyan her türlü şeye gelecek. Allah'ın izniyle attığın adım Ammar bin Yasir'in adımı olacak. Üçüncü ev başımızın tacı olan Seyyidina Ebu Bekir'in evi radıyallahu anh. Darul Ebu Bekir. Kur'an sesi yükseliyor.
Tek bir suçu var Mekke'de. Allah'ın kitabından ayetler okumak. Ama ihlasla, ama samimiyetle öyle bir okuyuşu var ki herkesin evinin önünden kimseler geçmezken inanmayanlar bile Ebu Bekir'in evinin önünden geçelim, oradan çok güzel sesler geliyor diyerek Kur'an sesi oradan dinlemeye çalışıyorlar. Ey bu çağda Ebu Bekir'in koyduğu adımların üzerine adım koyacak genç, yükseliyor mu sabahın erken saatlerinde senin hanenden Kur'an sesi? Yükseliyor mu senin hanenden Allah için döktüğün iki damla gözyaşı? Yükseliyor mu senin hanenden Hazreti Ebu Bekir için Allah'ım niye iman etmiyorlar, niye hidayetin şerbetini içmiyorlar diye açıp ellerini bu çağın mazlumlarına, mahrumlarına dua dua yakardığın o yakarışlar geliyorsa korkma, sen Ebu Bekir'in adımlarını izliyorsun. Hazreti Ebu Bekir'in darından, Darul Ebu Bekir'den biz merhameti öğreniyoruz. Gelin dördüncü eve, Darul Esad, Esad İbni Zürare, Allah ondan ebeden razı olsun. Bugün Medine varsa, medeniyet varsa o büyük insanın attığı adımlar var. Bütün kapılar kapanmış Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne. Akabe'de onlarca çadır dolaşmış, her kapı kapanmış, her çadırdan hakaret uğranmış, alaya alınmış. 6 kişi onlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o çadıra da gidiyor. Konuşuyor. Her ne söylediyse onlara da söylüyor. Esad İbni Zürare, Esad saadetli insan, gerçek saadeti bulan insan Esad İbni Zürare iman ediyor. 5 arkadaşı da arkasından iman ediyor. Peki ne yapıyorlar? Biraz kıyas yapayım da anlaşılsın. 8 saat uyumuyor Esad. 4 saat sosyal medyada 10 parmağıyla mücahitlik yapmıyor Esad. Ona buna laf atmıyor Esad. İşi var, davası var, yangın var ortalıkta. O çağın itfaiyecisi olacak, alacak iman nurunu. Nerede yangın varsa o yangına koşacak. Ve bir yıl içerisinde Medine'de yüzlerce insana iman nurunu yetiştirecek.
Ey bu çağın genci, istiyor musun Esad'ın ayak izlerine basmayı? Esad olmak budur. Çağın yangınlarını görmektir. Namazsızlıktan, tesettürsüzlükten, faizden, haramdan beli kırılan bu çağın insanına Kur'an'ın ahkamını yetiştirmektir. Yaparsan eğer, 14 asır sonra gelmişsin, ne yazar? Adana'da gelmişsin, ne yazar? Vallahi bu çağın Esad'ısın. Esad İbni Zürare oluşturduğu o evde bunu söylüyor, bunu konuşuyor ve tarihe muhabbet adına, muhabbetin en derinini ulaştırma adına örnek veriyor. Gelin 5. eve. O ev Darussad. Kimin evi? Sa'd İbni Hayseme'nin evi. Şöyle bir şey diyeyim, gençlere örnek olsun. Asr-ı Saadet'in ilk öğrenci evidir Darussad. Sa'd bin Hayseme'nin evi. Evini açıyor. Ne konuşuyor biliyor musunuz gençler? Şimdi sizin de biliyorum. Nasıl ki benim yüreğimin tellerine dokunuyor, sizin de dokunuyor biliyorum. Ne konuşuluyor o evde? Şehadet, ey şehadet diye konuşuluyor. Başka bir ders yok orada. Ama Sa'd bin Hayseme 14 asır öncesinden bize şehadeti öğretiyor. Şehadet nedir biliyor musunuz? Bile bile ölüme yürümek değil. Ölümü öldürerek yürümek. Şehadet budur. Bizde bile bile ölüme yürümek yok. Ölümü öldürerek yürümek var. Ölümü ayaklarımızın altına almak var. Aynen sahabe gibi iki hayatımız var, korkmuyoruz. Düşmanlarım bana ne yapabilir ki? Öldürülmem şehadet, onu arzuluyorum zaten. Sürgün edilmem hicret, hapsedilmem halvet. Medrese-i Yusufiye'yi Kur'an'dan okuyan bir insan neden korkabilir Allah aşkına? Ben susayım, Adana konuşsun. Allah'a boyun eğen bir insan Allah'tan başka kime boyun eğebilir? Kime bu manada boyunu eğer de onun kapısından başka bir kapının dilencisi olabilir? Eğer biz secdenin, o namazın zirvesi olan, müminin miracı olan namazın ve secdenin gerçek manada kıymetini bilseydik var ya, Allahu Ekber ama demezdik. Allahu Ekber der dururduk. Allahu Ekber ama ney? Amerika'nın şuyu var. Allahu Ekber ama Rusya'nın buyu var. Allahu Ekber, bizim Allah'tan başka bir şeyimiz yok. Allah'tan başka da korkumuz yok. Bunu söyleriz. Ve bunun altını sadece hamaset ile doldurmayız. Bunun altını ilimle doldururuz. Bunun altını irfan ile doldururuz. Bunun altını cihat ile doldururuz. Bunun altını bize iman yolunda nasıl yürünür? Onların attıkları ayaklara, ayakların her bir izine kurban olalım. Sahabenin o yüce isimleriyle doldururuz. Rabbim bizlere bunu nasip eylesin. Küçüklüğümüze rağmen bizi sahabenin ayak izlerinden ayırmasın. Bizlere de Erkam bin Ebil Erkam gibi marifet ufku nasip etsin. Bizlere de Ammar bin Yasir gibi metanet versin. Bizlere de Ebubekir gibi radıyallahu an merhamet ve sadakat versin. Bizlere de Esad İbni Zürare gibi muhabbet versin. Bizlere de Sad bin Hayseme gibi mükellefiyet versin. Şehadet versin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamların en güzeliyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.